Sonsuz Olasılıklar kanalından gelen bu meditasyona hoş geldiniz. Rahat bir duruş bulun, omurganızı aynı hizada tutmaya çalışın, başınızın üst kısmı yukarıya doğru çıksın. Ancak ihtiyacınız varsa uzanabilir, derin nefes alabilir. Tüm dikkatinizi şimdiki zamana verebilirsiniz.
N.
Vücudunuzdaki hislere, nefesinizin yaptığı ince hareketlere dikkat edin. Vücudunuzla bulunduğu yüzey arasındaki temas noktalarına dikkat edin. Etrafınızdaki seslere dikkat edin, nefesinizin sesini dinleyin. Zihinsel olarak tekrarlayın. Kendimi huzur içinde hissediyorum.
Kendimi güvende hissediyorum. Tamamlanmış hissediyorum.
Burada olmayı seçiyorum ve şimdi kendimi huzurlu hissediyorum. Kendimi güvende hissediyorum. Tamamlanmış hissediyorum. Burada olmayı seçiyorum ve şimdi tüm dikkatimi şimdiki ana verin, nefesinizin doğal akışına, içeri doğru olan akışa odaklanın. Ve burun deliklerinizden hava çıkışı, sesin dokusundaki sıcaklıktır. Zihninizin dikkatinizi dağıttığını fark ettiğinizde, zaman zaman meditasyonda nefesinizi gözlemlerken, zihninizin odağını huzur ve mevcudiyet durumuna yönlendirme yeteneğinizi geliştirerek, yavaşça şimdiki ana geri dönün.
Mantraya dönüyorum, kendimi huzurlu hissediyorum, kendimi güvende hissediyorum, tamamlanmış hissediyorum.
Burada olmayı seç ve şimdi kendimi huzurlu hissediyorum, kendimi güvende hissediyorum, tam olduğumu hissediyorum burada ve şimdi olmayı seçiyorum. Yavaş yavaş vücudunun uçlarını hareket ettir ve belki biraz gerin, gözlerini aç, şimdi nasıl hissettiğini fark et. Teşekkür ederim burada olduğunuz ve bana nasıl hissettiğinizi anlattığınızdan emin olun. Bu videoyu beğenin ve paylaşmanız sizin için anlamlı oldu.